Yani ben tepelerine binebilirim.
Davet geldiğinde programı ayarlayıp gidiyorum zaten. Biraz daha zeytinyağı koyuyoruz. Köstem zeytinyağlarını koyuyoruz efendim. Sibel Hanım.
Evet, programımızda ürün yetişti. Yani
Antik Yemek kitabının burada tanıtımı ve söyleşisi olacaktı. Bir de workshop yaptık. Biliyorsunuz antik zamanlarda da zeytinyağı kullanılıyor ve burası da bir zeytinyağı müzesi. O yüzden zeytinli bir lezzette seçildi. Ee, Nurdan Çakır Tezgin yazarımız bir zeytin salatası, garum soslu bir zeytin salatası yaptı. Biz de yanında yine antik lezzetlerden koptai kekle e, libumu, defneli ve çok peynirli olan bir ekmeği getirdik. Tabii bütün bu etkinlikleri yaparken aynı zamanda sergimizi getirdik. Antik e, kentin fotoğraflarının sergisi vardı. Bir de üyelerimizin yaptığı e, zeytin ağaçları ve İda'nın Sarı Kızı'nın resimlerini getirdik. E, bunları yaparken amacımız e, Antandros Antik Kent'e dikkat çekmek, farkındalık yaratmak e, ve kültürel miras kavramını farklı kesimlerde duyurmaktı. Bir de tabii biz zeytinyağı bölgesiyiz. E, dünyanın en iyi zeytinyağları da bizim bölgemizde Edremit'te üretiliyor. İda'nın efsanelerini, zeytinyağı lezzetlerini ve kültürel mirasını farklı bölgelerde böylece tanıtmaya devam ettik. Burada bir dernek kurulacağı zaman her konuda destek oluruz. Birlikte çalıştaylar yaparız, sempozyumlar yaparız. Türkiye'nin kültürel mirasını daha nasıl koruyabiliriz hep birlikte iyi örneklerle paylaşırız diye düşünüyorum.
E, baharatlarla zaten iş görüyorlar. E, köle aşçılar ciddi anlamda muzip aşçılar biraz. Öyle muziplikler yapıyorlar ki.
Biz dünyanın ilk güzellik yarışmasının yapıldığı İda'nın eteklerinden geliyoruz demiştim. Oradaki güzellik
Lezzetimiz var. Peynirli derken peynir e, ekmeği, e, peynir ağırlıklı diyelim bir kilo peynire çok az e, bir küçük kase kadar un konabiliyor. Bir ya da iki yumurtayla beraber.
Temizliyoruz bunun yüzeyini. Beyaz tutkalı sürüyoruz, İsrail tutkalını. Ondan sonra üstüne bıçakla bastırıyoruz, yapışmasını sağlıyoruz.